Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kore makyaj videolarını izleyeceğiz. Hadi başlayalım. Burnunu soydu. Bu ne, ne oluyor ya? Durun. Geldim. Abi bu ne ya? Oha. Yuh. Abi bunlar bizi kandırıyorlar. Uy, o ne böyle bir şey soyuyor, yemin ediyorum korktum. Bu ne ya? Ya oha, burnundan ne çıkarttı? Sen burun ameliyatı mı oldun? Gülüşe bak. Ya bak, bunlar sürekli buralarından bir şey çıkartıyor. Erkekleri dolandırıyorlar bunlar. Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Abi bu ne? Ya şu... Şaşırıyorum. Çok hızlı ilerliyor bir de her şey. Bu ne ya? Yuh. Uf. O ne ya? Bir de poşurt diye çıkarıyorlar. Bu ne? <laughs> O ne? Oha, burnunu oydum. Burnunu burnunu. Oha, bu. Midem bulandı. Dudağa bak, küçücük oldu. Niye herkes bana gülüyor? Iy. Iy. Bu tokaya yol alacağım artık. O ne? O yanak ne? E tabi bu kadar makyaj yaparsan böyle olur yanağı. Bir de beni gösteriyor. Aa, benimki de bu. Oha, burnuna ne takmışsın? Düştü. Peruk bile takmış. Neyse, tepki vermeyeceğim. Bu kadını çok merak ediyorum.
Oha, o yanak ne kıpkırmızı. Bir şey diyeceğim, bunları siz soyarken canınız acımıyor mu? Oha, burnunu karalamış kız. Yuh, alnını soydu bir anda. Neyse, bir dakika. Sonraki videomuza geçelim. Başladık. Sadece ben mi şaşırıyorum ekran başında? O ne? En kötüsü buydu. Ay düştü, kamera dayanamadı. Ay telefon. Bu ama böyle çiçek efekt mi o çiçek? Efektmiş. Ha yok, efekt değilmiş. Bu çenesine niye böyle yaptı? O makas ne? O ne? Burnundan ne çıkarttı? Midem bulandı. Ya. Bir dakika. Neyse arkadaşlar, video bu kadar olsun. Kanala abone oluyorsunuz, videoyu beğeniyorsunuz, başka da bir şey yapmıyorsunuz. Hadi bay. <laughs> Bu ne ya? Çok değişik. Hadi bay. Bay bay.